Zakir Hocam, yeni konumuza sizinle başlayalım. Çalıştığınız bir konu değil mi bu?
Yani hepimizin dikkatini çeken bir konu diye söyleyelim.
Bir konu, evet. Şimdi ben şöyle özetleyeyim. Çok önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu ve ekibine dönük yürüyen yolsuzluk soruşturması. Burada örgüt yöneticisi olarak, değil mi, suçlanan isimlerden bir tanesi, şüphelilerden bir tanesi Ertan Yıldız, etkin pişmanlıktan yararlanarak çok ciddi bir takım bilgiler verdi savcılığa. Şimdi burada ne var? Yani yüz milyonlarca dolarlık işte hafriyat işinden taş ocaklarına, boğazlardaki, boğaz görünümündeki yapıların tadilatı sırasında alınan rüşvetlerden çok başka alanlara kadar 100 milyon dolarlarla ifade edilen kamu zararı oluşturuldu ve bunun işte yani irtikap, rüşvet, suç örgütü gibi bir takım suçlamalar burada zaten yöneltiliyor. Şimdi enteresan bir şekilde bugün İstanbul Başsavcılığından yapılan bir açıklamayla yeni bir şey daha öğrendik. Reysen soruşturma başlatma kararı almış İstanbul Başsavcılığı. Neye binaen? Bu konuda bu etkin pişmanlıktan yararlanan Ertan Yıldız'a bir avukatlar üzerinden söz konusu ifadenin baskı ile alındığına ilişkin bir basın açıklamasının imzalattırılmaya çalışıldığı. Bunu başsavcılığın açıklamasından aktarıyorum. Dahası bunun için yine Ertan Yıldız'ın ailesi ve kendisinin tehdit edildiği ihbarları ve cezaevi idaresince yapılan tespitler kapsamında başsavcılık reysen soruşturma işlemine başlamıştır diyor.
Avukatlar yapmış bunu.
Tabii avukatlar, yani iki tane avukatın ismi burada veriliyor. İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'dan Ertan Yıldız'a baskı uyguladığı iddiası. Pardon, bu şeyle alakalı. Şuradan onu ben
Şimdi evet, Kemal Polat ve Mehmet Pehlivan diye iki avukat.
Neyse, isimlere sonra bakarsınız.
Pehlivan diye. Yani normal şeyi olmayan, vekaleti olmayan başka avukatlar üzerinden bu verdiği ifadelerin baskıyla kendisine, baskıyla verdiğine dönük bir basın metni imzalattırmaya çalışmışlar.
Evet. 37.
Üstüne de bir takım tehditlerde bulunmuşlar. Ailesi de dahil olmak üzere. Ve bunun üzerine resen soruşturma başlattık diyor başsavcılık.
Şimdi yapılan tespitler var. Bu etkin pişmanlıktan faydalanmak üzere ifade verdikten sonra kendi müracaatıyla bu oluyor biliyorsunuz.
Etkin pişmanlık dediğimizde itiraf.
İtiraf ediyor, evet.
İtiraf ediyor. Evet.
İtiraf ediyor. 37 ayrı avukat gitmiş.
Evet.
Baskı yapmışlar. Yani bu avukatlarla vekalet ilişkisi yok. Baskı da şu şekilde oluşuyor. Sizin ifade etmiş olduğunuz gibi bana baskı yapılarak, işkence edilerek efendime söyleyeyim bu ifadeler alınmıştır. Ben kati surette böyle bir itirafta bulunmadım, böyle bir etkin pişmanlık başvurusunda bulunmadım filan gibi bir açıklama yaptırmaya zorluyorlar. Tabii o açıklama çıkmıyor.
37 avukat kimdir, nedir?
37 ayrı, evet, onların hepsi tek tek tespit edilmiş zannedersem.
Yani, bu evet bir güç gösterisi var burada aynı zamanda o zaman.
Tabii. Yani sadece bu kişiye değil, diğer kişilere yönelik olarak da benzer şeyler mütemadiyen oluyor. Zaten daha evvel bir başka itirafçı da ne dedi? Dedi ki, yani gene onu da önemsizleştirmeye uğraşmışlardı. O önemli bir adam filan değil demişlerdi. Kültür AŞ'nin başındaki kişiydi zannedersem.
Kültürel, evet.
Ondan sonra ona da yine benzer bir baskı yapılmıştı. Sonra onu da linç etmeye başladılar. Burada aynı şey de oluyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğinden atmak için de biliyorsunuz bir şey, Kadıköy İlçe Başkanı Yardımcısının şeyi var, müracaatı var.
Evet, bir de o var. Kadıköy İlçe Başkanı.
Yani suç işlediğini itiraf ettiği için Kadıköy ilçesinden atmaya çalışıyorlar üyelikten, öyle mi hocam?
Ama burada tabii ama burada diğerlerinden farklı olan bir şey var. İlk defa doğrudan Ekrem İmamoğlu'nu suçlayan bir şey var.
Evet, evet. Ve çok ciddi orada yani yüz milyonlarca dolardan bahsediliyor.
İfade var. Tabii. Yani tabii. Yani burada diğerlerinin ifadelerinde şu vardı. Doğrudan Ekrem İmamoğlu değil ama Ekrem İmamoğlu'nun etrafındaki bütün isimlere ilişkin olarak itiraflar vardı.
Önce şöyle söylüyordu, affınıza sığınıyorum hocam. Önce deniyordu ki ya kardeşim, hatta İmamoğlu'nun da açıklamasında vardı. Bu beni bağlamaz işte genel müdürün, daire başkanının, onun bunun işi deniyordu.
Evet. Evet, şunun işi bunun işi filan diye.
Ayrıca şöyle bir bilgi de var. Ertan Yıldız belediyenin tuttuğu bir avukat varmış. Onu da reddetmiş.
Hı hı.
Kendisi ayrıca bir avukat tutmuş.
Evet.
Demek ki yani böyle bir şeyle karşılaşacağını bildiği için.
Tabii.
Evet.
Şimdi daha evvelki de aynı şeyi yapmıştı biliyorsunuz. Belediye tarafından ya da Ekrem İmamoğlu ekibi tarafından kendisiyle ilgili görevlendirilen avukatı reddetmiş. Kendisi bir avukat tutmak suretiyle o da etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmıştı hatırlarsınız. Şimdi aynı şey bir daha burada da söz konusu. Doğal olarak da bunlara yönelik olarak, bütün herkese yönelik olarak bir takım baskıların olduğu, hatta bu baskıların şu şekilde de gittiği, yani şüphelendikleri, etkin pişmanlıktan faydalanma ihtimalini düşündükleri ya da itirafçı olacaklarını düşündükleri önemli kişilere gidip şu sözler veriliyormuş en yüksek düzeyden. Önümüzdeki seçim seni vekil yapacağız, seni şu yapacağız, bu yapacağız, iktidara gelirsek bakan yapacağız gibi sakın konuşma, çözülme vesaire bir takım sözler de verildiğine dair iddialar var medyaya yansıyan.
İddialar var.
Hocam sanki bir mafya filminden bir, yani İtalya'daki bir
Kesit.
Şimdi kıymetli hocam, ortadaki rakamlara bakarsanız Muazzam büyük bir rakam.
şeyden sahneler anlatıyorsunuz.
Yani mafyanın falan hacmini aşan rakamlardan bahsediyoruz artık.
Evet, evet. Ve nakit paralar döndüğü söyleniyor.
Tabii tabii. Şimdi iki tane bakın burada hadise var. Bir, İstanbul Büyükşehir bütçesinin suistimali meselesi var. Ama iki, İstanbul Büyükşehir yöneticiliğinin getirmiş olduğu güçten kaynaklı rüşvet, irtikap vesaire gibi bir de başka alan var burada. Dolayısıyla da sadece bütçeyle sınırlı tutmamak lazım yolsuzluğu. Yani İstanbul Büyükşehir bütçesinin kötü harcanması, suistimal edilerek harcanması gibi biçimde değil de burada aynı zamanda diğer...
İrtikap da var.
Onlar da sınırlı tutmadıkları anlaşılıyor hocam. Bu bütçe bize yetmez demişler.
Evet yani evet, evet yani dolayısıyla o güçten kaynaklı bir yaklaşımın da olduğuna dönük burada işte şu Ertan Yıldız'ın ifadesiyle bir şey var, alan var ortada.
Öyle anlaşılıyor.
Ertan Yıldız derseniz kimdir derseniz bu Ertan Yıldız'ın önemi şurada. Beylikdüzü'nden itibaren Ekrem İmamoğlu ile birlikte. İlk başkanlık döneminde Ekrem İmamoğlu'nun en yakınında danışmanı, bu iştiraklerden sorumlu danışman olarak vazife yapıyor. Sonrasında Bakırköy'den belediye meclis üyeliğine getiriliyor, Büyükşehir meclis üyeliğine getiriliyor ve bütün iştirakler yine buna bağlanıyor. Yani belediyenin akçalı işleriyle ilgili her hususta yani sonuçta bilgisi olacak bir konuma taşınıyor. Ertan Yıldız dediğimiz kişi öyle ehemmiyetsiz filan bir insan değil. Yani bunu Kültür AŞ'deki adam gibi şöyle yapmaya kalkışırlarsa canım o ne bilir? Onun yani bilmesinin imkanı yok filan gibi bir.
Önemsiz biri diyebilirler onu da.
Evet, şimdi tabii bir takım şeyler söyleyebilirler ama her geçen gün tabii insanlar doğal olarak şunu yapıyorlar. Yani çözülüyorlar. Çünkü belgeler çıkıyor, bilgiler çıkıyor, fiziki takipler çıkıyor. Efendime söyleyeyim teknik takipler çıkıyor. Bunlar üzerinden muhtemelen yeni sorular soruluyor. O sorular soruldukça da bakıyorlar ki iş farklı bir noktaya doğru gidiyor. En güzeli diyorlar yani bu işi artık bu kadar fazla uzatmamak gerekir diye.
Bir vicdanen kendisini mesul hissedenler de olabilir.
Yani vicdan da devreye giriyordur büyük bir olasılıkla. Tabii o da olabilir.
Yani vicdani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.